Başlasın hadi. Zoom'a çıkacağım, evet. Hadi be. Bugün Skibi'yi e, bin üç yüz kupa yapacağım. İnşallah. Şurada herhalde diğer videoyu yapmaya çalışacağım. Şunları açalım. Baksana zekayla gitmedi. Herhalde duracak. Filmde oynarız. Neyse. Aa, Henry. Henry çıkarsa mükemmel olur ya. En sevdiğim karakterlerden, hiç oynamadım. En sona kadar götürebilirsem bir sürü şey çıktı. Yükseltme. Altın kası gelsin lütfen. Hay ağzı. Oo, iyi ilerliyoruz. Bok gibi ilerliyoruz. Pes et, pes. Tekli girmeyeceğim yoksa ağzıma ediyorlar. Büyük takımlarla başlayalım. Direkt full kaçacağım ama. Çünkü Skibi vur kaç karakteri. Şöyle emojiler var. Şunları ben öldüreceğim çünkü P E S Royale falan var işte ondan. Eyvah, geldiler. Şu aralar en korktuğum karakter Bak. Bug'a girdi. Bug'a girdi. Benim suçum değil, bug'a girdi. Bug'a girdi ya. Ama ser servis var, o yüzden ölmeyeceğim. Servis servis olduğu için. Of! Tuzak koydular. Kaçacağım. Ağla. Ya bak geri atıyor.
Kaç. Kaçmak en önemli faydası faydalı çok iyi bir şeydir. Buraya saklanalım hadi. Tamam. Beni kimse burada bulamayacak. Kimse. İnşallah falan. A- ateş falan gelmez. Anasınız. Neyse eksi yemeyeceğiz. Şu önden gitsin de Ravi. Ravi bu arada baya kötü. Bende vardı. Kötü. En kötü karakterlerden biri olabilir. Oynanılmıyor. Bok gibi. Yani kötü. İlk önce şu ölsün. Self servis keşke bitmeseydi. Anız. Yani sizi kim gönderiyor mu? Uf, öldük. Neyse artık ki sıkıntı yok. Bedava ödül. Şunu alalım. Bir bok çıkmıyor zaten. Ben keş. Bak seni sileceğim. Orospu ya. Neyse. Bizim klana klana gelin ya. Valla sıkıldım, tek ben oluyorum. En, en çok kupa sahibi olan da benim. Bu da eski hesabım. En sevdiğim karakter Jade'di. Çok severdik. Severdim. Niye böyle olduysa şimdi. Şimdi film oynasam. Ravi'yi sevmiyorum ama altı yüz kupa yapıyorum yani. Larry'i önceden ben bayağı seviyordum. Larry oynayacağım. Ben de hepsini seviyorum ha. Hepsini seviyorum şüpheli. Şunu arttıralım, fullledik. Şunu da. Şunu da şunu tamam. Larry oynayalım. Belki bin kupa falan yaparız.
Lili'nin canı olsa var ya mükemmel karakter de. Canı az. Canı az olmasa mükemmel bir karakter. O nasıl bu? Bir de şunun şey var ya, mızrak atlaması. Çok uzun ya, çok seviyorum. Kim geldi? Hayırdır oğlum? Karşınızda Polat Alemdar. Gel lan buraya. Aman okudum. Gel gel gel. Vampir dişim var oğlum. Sen bana ne yapabileceksin? Gel. Lan. Ve amına şerefsiz ol şerefsiz. Ya takımın amına koyayım ya. Eksi dört eksi ne amına. Canaz işte ondan. Şerefsizler sürü gibi gidiyor. Seç amına. Bir bok yapamayız şunda ya. Şunu bin üç yüz kupa yapacağım, bitecek. Yeter amına koyayım. on iki kupa veriyor ya birinci olursam. Adalete bak amına koyayım. Oo. Abi ben alayım abi. Abi ben küçüğüm, ben alayım. Ama on dört levele de yani verilir. Bir de Dük çok iyi karakter metada. Metada var. Çok iyi karakter. E sıçtık amına koyayım. on altı ne? Volkan map'ini de hiç sevmiyorum ya. Bir bakıyorum hop ateş geldi. Nereye kaçacağım amına koyayım. Üf. Karakterim de fiş fış diye gidiyor. Aa, kit çıktı. Al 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 al. Şunu da kır. Aa. İyi. Lootlanıyorum ya şu kutulardan, o kadar güzel ki.
Şunu alalım. Şunu da alalım, lazım oluyor şimdi ölürsek falan. Self servisi kalsın. Buna gerek yok. O oraya hiç gitmeyelim yoksa çok kötü olur. Biz burada pusalım. Aktifimiz de dolsun. Aktif diyorum. Ne ya? Özellik. Şurada bir gidelim. Haritaya bakıyorum. İyi ya, on kişi kalmış. Şu kadarcık şeyde on kişi var. Şu kadar fazla haritada. on. dokuz hatta. E şu neymişsin? Hoş. Şunu alalım. Önemli. Tamam. Öldü. Eksi yemeyeceğiz. Bir kişi daha var mı? Yok. Ama self servisim var kanka, ne olacak? <laughs> Self servis olunca adam. Heh. İyi. Bitti bitti bitti. Ama iki kupa ne amına koyayım ya. Sadaka mı veriyorum fakire? Allah Allah. Etkinlikte kasası hiç yok ya. Eksi yiyeceğim falan. Ben tek oynayamıyorum yoksa hemen dalıyorlar amına koyayım. Ölüyorum. Olmuyor. Oha. Şu kadar kuyine bir milyon para falan veriyoruz. Ne adaletsiz bir şey amına koyayım. on iki bir kupayım ya. Sanki çok. Aa. Şunu sonuna kadar getirip bir de şu kostümü alırsak dokuz yüz lira kâra geçiyoruz. Vay anasını. Önceden kırk dört müydü, kırk üç lira mıydı falan. Kali bayağı ucuzdu. Annem izin vermiyor para yatırmama. O yüzden çok kötü. Biz bunları niye başta almadık? Neyse, videoyu bitiriyorum. Videomuz böyleydi. Bir bok yapamadık, evet. Sen çıldırması gibi. Ve bitecek yani, ne yapalım, böyle bok gibi geziyoruz. Zaten kupa mı alıyoruz? Hayır. O yüzden bye bye.